Herkese merhaba. İnme önemli bir hastalık ve dünyada bir yılın içerisinde on yedi milyon kişi inme geçiriyor ve ne yazık ki bunların altı milyonu kaybediliyor. Dünyada birinci sırada gelen özürlülük nedeni ve Türkiye'de de ikinci sırada gelen ölüm nedeni inme hastalığı. İnme sadece inmeyi geçiren kişiyi değil, ailesini, iş hayatını da etkiliyor. Çünkü özürlülük yaratan bir hastalık. İnme, beyin kan akımının kesildiği iskemik inme ya da beyin kan damarlarının yırtılmasına bağlı olarak beyin içine kanamanın olduğu hemorajik inme olarak iki ana grupta toparlanabilir. Ve iskemik inme bu inmelerin içerisinde en sık görülen inme çeşidi. İskemik inmeye yol açan nedenlere baktığımız zaman bunları değiştirebileceğimiz ya da değiştiremeyeceğimiz nedenler olarak iki şekilde gruplayabiliriz. Değiştiremeyeceğimiz nedenler yaşımız, cinsiyetimiz, ırksal özelliklerimiz ve ailevi özelliklerimiz. Ancak değiştirebileceğimiz bazı durumlar da söz konusu. Bunlardan en önemlisi yüksek tansiyon hastalığını kontrol etmek. Çünkü yüksek tansiyon hastalığı iskemik inmelerin en önemli etiyolojik nedenlerinden bir tanesi. Ayrıca şeker hastalığını kontrol etmek, yüksek kolesterolü tedavi etmek iskemik inmeyi önleme açısından önemli durumlar. Bunun dışında bazı alışkanlıklarımızı değiştirmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi sigara alışkanlığı. İskemik inmeyi önleyebilmek için mutlaka sigaranın bırakılması gerekir. Bunun yanı sıra yaşam alışkanlıklarımız, yani yeme alışkanlıklarımız, hareket alışkanlıklarımız, bütün bunlarda bazı değişiklikler yapmak gerekiyor. Özellikle bizim ülkemizde çok büyük olanaklarımız var. Akdeniz tipi beslenme önemli bir önleyici diyet şekli. Yine günlük hareket miktarımızı belirli bir oranda tutmak çok önemli. Obeziteye neden olmayacak şekilde beslenmek ve hareket etmek inmeyi önlemenin önemli yöntemlerinden bir tanesi. Alkol alımını yine belli bir noktada sınırlayabilmek yine iskemik inme etiyolojisi açısından önem arz ediyor.